Haber 14'ten merhaba değerli izleyenler. Gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 26. dönem 2. yasama yılı bugün başlıyor. Meclisteki gelişmeleri Kemal Doğan'dan alacağız. Evet, Kemal Doğan konuğun da var yanında. Sözü uzatmadan sözü size bırakalım.
Çok teşekkürler. Evet, 15 Temmuz darbe girişimine karşı direnen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni yasama dönemi birazdan yaklaşık bir saat sonra başlayacak. Az önce senin de vurguladığın gibi AK Parti'den önemli bir isim, Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ı konuk edeceğiz. Çünkü meclisin çok önemli gündemi, ağırlıklı gündemi var. Onu değerlendireceğiz. O anlamlı günü, saldırı gününü yorumlamaya çalışacağız. Neler oluyor şu dakika itibariyle hemen onları özetleyeyim istersen. İsmail Kahraman, Meclis Başkanı İsmail Kahraman şu dakikalarda programı resmen açıyor. Atatürk Anıtı'na, meclis bahçesindeki Atatürk Anıtı'na meclis idare amirleri ve milletvekilleriyle birlikte çelenk bırakıyor. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından da gözler bu kez saat 15'e çevrilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan saat 15'te Meclis Genel Kurulu'nda bir değerlendirme yapacak. Hemen öncesinde Cumhurbaşkanlığı muhafız alayı lağvedildiği için yerine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Genelkurmay'ın belirlediği 160 askerden oluşan seçkin bir tören kıtası karşılayacak. Hemen ardından Genel Kurul'da İsmail Kahraman'ın kısa bir değerlendirmesinin ardından kendisi salona davet edilecek ve bir değerlendirme yapmasını bekliyoruz. Çok önemli bir konuşma yapmasını bekliyoruz daha doğrusu. Sıcak gündem başlıkları var. Başta meclisi bombalayan ve izleri hala duran üniformalı teröristlerle mücadele konusunda Cumhurbaşkanı'nın önemli değerlendirmeler yapmasını bekliyoruz. Ayrıca son Milli Güvenlik Kurulu toplantısında olağanüstü halin 3 ay uzatılması yönünde hükümete bir tavsiye kararı alınmıştı. İşte onun gereği de önümüzdeki günlerde mecliste yapılacak. Sadece bunlarla sınırlı değil. Meclisin gündemi oldukça yoğun. Evet, o yoğun gündemi ve 15 Temmuz'da başlayarak o süreci konuşacağız. Konuğumuz AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Bülent Turan. Evet, yeni dönem hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok zorlu bir süreç atlattık aslında 15 Temmuz. Az önce biz o bombalanan noktalardan birinden yayın yaptık. Hemen yan tarafımızda yine bir çadır var orada. 15 Temmuz'dan başlayarak isterseniz.
Aslında bu meclisin biliyorsunuz bir diğer sıfatı, ünvanı Gazi Meclisi olmasıydı. Biz gazilikle ilgili ünvanı Kurtuluş Savaşı'nda o savaşı yöneten meclis olarak biliyoruz burayı. Bir anlamda resmi bir sıfattı gazilik sıfatı meclisimizin. Ancak 15 Temmuz'un akşamı ve sonrasında bu resmi olan sıfat adeta fiili bir sıfat haline geldi. Daha önce savaşı, Kurtuluş Savaşı'mızı yönlendirdiği için aldığı bu sıfatı bir anlamda fiili müdahaleyle de beraber göğüsleyerek artık hem resmi hem fiili gazilik unvanı almış oldu. Bu meclis gazi bir meclis. O yüzden milletimizin 15 Temmuz'da nasıl dik durması söz konusuysa, nasıl meydanlara çıkıp Çok onurlu bir duruş sergilemesi söz konusuysa aynı şekilde meclisimiz de bu hakkı yerine getirdi. Vekillerimiz de bu hakkı parti ayırmak söylüyorum yerine getirdi ve gazilik hakkını, ünvanı almış oldu. Dolayısıyla ben o gün hem sokağa çıkan milletimize hem o gün meclise gelen vekillerimize tekrar bir milletin ferdi olarak, evladı olarak teşekkür etmek istiyorum. Çok özel bir zamandı. Ancak bundan sonraki sorumluluğumuz daha fazla. Yani bir anlamda millet görevini yaptı, meydanlara çıktı. Sizin ifadenizle üniformalı teröristlere imkan vermedi, FETÖ'cülere imkan vermedi. Bundan sonra görev devletin görevidir. Milletin verdiği emanet taşımak artık hükümetin ve devletin görevidir. Dolayısıyla biz bugün meclisimizi açıyoruz. O hal başta olmak üzere, KHK'lar, benzeri yasal düzenlemeler olmak üzere bütün bu mücadelemizde yasal hangi gereklilik varsa yerine getirmek için AK Parti grubu olarak hazır olduğumuzu, hükümetimizle paslaşarak, yoğun bir şekilde çalışarak tüm yasal taleplerini getireceğimizi ifade etmek istiyorum. Bugün tabiri caizse besmeleyi çekiyoruz. İnşallah milletimizin beklentilerini yerine getirmek için, darbeyle ilgili mücadeleye omuz vermek için bugün başlamış oluyoruz.
Evet. Genelde şöyle oluyordu. 1 Ekim'de açılırdı, hemen kapanırdı meclis. Akşam resepsiyon olur ve yeni süreçle ilgili biraz zaman geçerdi. Ama bu sefer çok hızlı başlayacaksınız. Bugün bir tezkereler var, değil mi?
Normalde dediğiniz gibi 90 yıllık belki meclis tarihinde hep açılış olmuş ve sonra törenden sonra dağılma söz konusu olmuş. Bugün öyle yapmıyoruz. Açıyoruz meclisimizi, Cumhurbaşkanımızın vizyonunu, konuşmasını beraberce takip ediyoruz. Ardından 5 dakikalık bir ara verip tekrar meclis topluyoruz ve Irak'la ilgili, Suriye'yle ilgili tezkeremizi görüşmek üzere bir araya geliyoruz. Bu tezkereyle ilgili zaten bir rutin çalışma var tabiri caizse. Daha eski yıllarda CHP'nin hayır demesi söz konusuysa da son dönemde evet demeye başlamıştı. MHP'nin full evet demesi söz konusu. AK Parti grubumuz da blok haline evet diyor. Dolayısıyla sorunsuz bir tezkere görüşmesi yapıp bu akşam itibariyle resepsiyona kadar en azından tezkerenin süresini uzatacağımızı öngörüyorum, düşünüyorum. Ama salı günü yine iç tüzüğün gereği olarak toplanıyoruz ve bir an önce KHK'ların meclise gelmesini talep ediyoruz. Muhalefetin zaman zaman haksız olduğunu düşündüğüm eleştirileri var. Sadece hükümet bu işi yapıyor diye. Hükümet görevini yapıyor. Kanun hükmünde kararname aynen yasal bir düzenlemedeki yasa gibidir. Yani KHK'lar sanki eksik yasaymış gibi düşünülüyor bazen, asla böyle değil. Yasa çalışmalarının olağanüstü hal dönemi ve olağan hal dönemi farklıdır. Olağan halde yasalar bildiğiniz gibi teklif veya teklif şekli buraya gelir, meclise gelir, görüşülüp yasalaşır. Ama olağanüstü hal durumlarında Bakanlar Kurulu'nun KHK'ları aynen yasa gibidir. Sanki KHK'lar görüşülmezse yasama faaliyeti olmazmış gibi düşünülüyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. KHK'lar her birisi yasadır. Biz ama buna rağmen meclisimize getirmek ve bununla görüşmek istiyoruz. Usulün yerine gelmesini istiyoruz.
Muhalefet de onu istiyor zaten. Anayasa Mahkemesi'ne giderlerken yani burada görüşülsün, Kılıçdaroğlu da onu söyledi katıldığı programlarda. Mecliste görüşülsün diyor. Görüşülürse o zaman biraz daha mı rahat olacaklar veya Anayasa Mahkemesi'ne gitmeyecekler?
Bakınız, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir defa hem meclise görüşülsün demeleri, ardından da bu talebin daha karşılama imkanı bulmadan, zaman olarak bulmadan Anayasa Mahkemesi'ne gitmeleri aslında bir samimiyet problemi.
O yüzden ya Anayasa Mahkemesi'ne gitmesi yanlıştı CHP'nin ya da meclise görüşülsün talebi yanlıştı. İki sahipten farklı aslında. O yüzden ben bunun bir samimiyet testi ve yanlış bir test olduğunu düşünüyorum. Ümit ediyorum KHK'ların burada görüşülmesinde daha eski yıllarda yapılan bir takım usulü yanlışlar yapılmaz. İç yüzden kaynaklı açıklar değerlendirerek meclisin geç saatte çalışması vesaire yapılmaz. Ve KHK'ların çok daha soğuk akılla, sağduyulu bir şekilde görüşülmesi imkanı bulunur. Eğer bu imkan olursa biz tüm KHK'ları görüşmek istiyoruz. Fakat şunu altını çizmek istiyorum. KHK'lar önemli mi? Çok önemli. Fakat KHK'lar meclise görüşülmese de yasalaştığından dolayı halkımızın bizden beklentileri var. Bütçe zamanı geliyor, değişik kanunlar var. Biz 6 ayı, 1 seneyi, 5 seneyi KHK'lara bağlayamayız. KHK'nın amacı bellidir. FETÖ'yle ve benzeri örgütlerle mücadeledir. Hükümet bu işi yapacaktır. Meclisle bununla görüşmek istemekle beraber sadece gündemimiz bu olmaması lazım. KHK'lar görüşülecektir prensibini koyuyorum tarafa ama onun yanında halkımızın beklentileri var. Emeklimizin, yatırımcımızın, işçimizin beklentileri var. Biz tüm gündemimizi KHK'lara boğmamamız lazım. Muhalefetin de bu konuda sorumlu davranarak, sağduyulu davranarak makul zamanlarda görüşülmesine imkan verip diğer kanunlara görüşmeye bize fırsat vermesini düşünüyorum.
Bir de OHAL konusunda yoğun eleştiriler var. İşte 3 ay uzatılması gündemde. Malum Milli Güvenlik Kurulu'nun bir tavsiye kararı var. O konudaki sizin görüşünüz nedir? Siz zaten uzatılmasının da...
Bakınız 3 ay kadar önce OHAL ilk gündeme geldiğinde birçok muhalefet partisinin halkı çok olumsuz etkileyeceğini, geceleyin sokağa çıkılamayacağını, olağanüstü bir takım krizler olacağını ifade etmişlerdi OHAL'le ilgili. 3 ay geride kaldı. Buradan soruyorum. Halkımızdan olağanüstü hale ilişkin bir sıkıntı var mı? Kim rahatsız olağanüstü halden? FETÖ'cüler rahatsız. Kim rahatsız? PKK'nın yandaşları rahatsız. O yüzden aslında olağanüstü halin milletimizle direkt ilgisi olmadığını, esas itibariyle olağanüstü halin muhatabının örgütler olduğunu, FETÖ olduğunu hep beraber yaşar görmüş olduk. O yüzden eğer hükümetimiz Bakanlar Kurulu'nda bu tavsiyeyi görüşür ve tekrar 3 ay uzatın diye meclise gönderirse hiç tartışmaksızın AK Parti grubu yek vücut halinde olağanüstü halin bir dönemden uzatılmasını isteyecektir. Normal şartlarda hiç kimse olağanüstü hal istemez ama şakası yok. Meclis bombalandı, arka tarafta görüyorsunuz. Olağanüstü süreç var zaten. Fiilen var. Bu fiilen olan durumla mücadelede hükümetin eli daha kuvvetli olsun diye, bir önce sonuç alınsın diye ve FETÖ'nün 45 yıllık devlete sızma operasyonu bir önce ayıklansın diye bunu yapmak durumundayız. Kaldı ki idarenin başında şu an hükümet var. Hükümet diyorsa ki benim elim kuvvetli olsun. Hükümet diyorsa ki biz bu konuları görüşüp bir önce sonuç almak istiyoruz. Bizim de olağanüstü halden kaynaklı süreçte hükümete destek olmak görevimiz var. Çünkü bu mesele AK Parti meselesi değil. Eğer hükümet o gün başarısız olsaydı, yani darbe başarılı olsaydı AK Parti'nin gitmesi değil, ülkenin tabiri caizse işgali söz konusuydu.
Şu anda biz burada konuşmuyor olacak.
Konuşmuyor olacak tabii. Kimin nerede olacağı belli bile olmayacaktı. O yüzden ben daha soğuk akılla, daha sakin yaklaşılması gereken kanaatindeyim. Muhalefet demek her şey hayır demek değildir. 14 Temmuz akşamına dönmek makul bir durum değil. 15 Temmuz'u meclisin bombalandığı, askerimizdeki bazı birimlerin bombalandığı, polisimizin bombalandığı, bu FETÖ'cüler tarafından atılan adımların tekrar hatırlamasına fayda var diye düşünüyorum. 250 tane şehidimiz bir günde verildi. 2000'e yakın gazimiz bir günde oldu. O yüzden ben olağanüstü hali ezbere ortaya koymadığımızı, Çok keyifli istemediğimizi ama bunun bir zorunluluk olduğunu, Amerika'da bir kasırgadan sonra, Fransa'da bir bombadan sonra nasıl ki olağanüstü hal ilan ediliyorsa, Türkiye'nin en önemli kurumlarına bomba atılmışsa, en önemli sıkıntıları beraber yaşamışsak ve işin en kötüsü şu an biliyorsunuz 70 bine yakın bir kitleden bahsediliyor. Fakat bir tane FETÖ'cüyüm diyen yok. Öyle bir örgüt ki dağda savaşıp da alnına sıkacağınız bir örgüt yok. Herkes tırnak içinde mağdur. Herkes FETÖ'cü değil. Böyle bir şey var. Bana gösterir misiniz? Bir tane FETÖ'cüyüm diyen insan gösterin. Kimse yok. O yüzden çok ciddi çalışmamız lazım. Olağanüstü halin uzatılıp bir an önce makul çalışmaları yapıp sonuç verilmesi lazım.
Sayın Turan, malum birazdan meclis açılacak. Yeni Kapı ruhu var. Onun artık buraya taşınıp devam etmesi gerekir. Onu bekliyorsunuz. Bu temenniyle tamamlayalım röportajımızı.
Biz Yeni Kapı ruhunu çok önemsiyoruz. Milletimizin olağanüstü haller nasıl bir araya geldiğini, farklı mezhep, farklı fikir, farklı parti ayrılmaksızın bayrağımız altında nasıl buluştuğumuzu Yeni Kapı'da gösterdi. İstiyoruz ki devam etsin. Çünkü FETÖ tehlikesi daha bitmiş falan değil. Biz Yeni Kapı ruhunu çok önemsiyoruz. Buna zaman zaman hayal getiren açıklamaları görüyoruz, üzülüyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun üslubundan rahatsızız, HDP'nin tavrından rahatsızız. Ama her şeye rağmen alttan almaya, soğuk akıla devam etmeye ve 15 Temmuz ruhunun, Yeni Kapı ruhunun devam etmesinde faydalı kanaatindeyiz. Bunu kollamak çalışacağız inşallah.
Evet, yeni dönem tekrar hayırlı olsun. Size de kolay gelsin. Çok yoğun bir gündem bekliyor.
Bütün milletimize hayırlı olsun.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına çok kısa bir süre kaldı. Saat 15'te itibaren meclis açılacak ve yeni dönemde resmen başlamış olacak. Akşam bir resepsiyon var, onu da hatırlatmakta yarar var. Ancak bu şehitlere saygı gerekçesiyle o resepsiyonda müzik yayını olmayacak. Ben sözü yeniden İstanbul'a bırakıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Kemal Doğan sana ve konuğuna. Böylelikle